Günaydınlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben bugün BİM'e geldim. BİM aktüel ürünleri var biliyorsunuz. Bugün çarşamba. Çekmeye geldim sizlere göstermek için. Bakalım neler varmış. Bu hafta neler gelmiş bir görelim. Bu arada çekiliş için son e, iki gün biliyorsunuz cuma günü, cuma akşamı çekiliş var. Saat sekizde canlı canlı çekiliş yapılacak. Bu şekilde arkadaşlar. E, dediğim gibi abone olup yorumlar kısmında yazarsanız abone oldum, E, çekilişe katılmak istiyorum diye. O şekilde ben de sizin isminizi dahil ederim çekilişe. Hadi şimdi başlayalım. Neler varmış, neler gelmiş bu hafta. Arkadaşlar ilk önce şöyle göstereyim ben sizlere. Altus dijital baskül var. Bunun fiyatı kırk dokuz doksan beş. Kare ikili süzgeç seti var şu şekilde. Gayet büyük ve kaliteli arkadaşlar. Bunun da fiyatı dokuz doksan beş. Şu şekilde. Altlıklı kaşıklıklardan var. Farklı renkleri var. Kusura bakmayın, netleme problemi yaşıyorum. Gri rengi var. Şöyle bir yeşilimsi bir renk var. Sarı rengi var. Üç renkten oluşuyor. Altlıklı kaşıklık oluyor. Bunların da fiyatları dört doksan beş. Arkadaşlar hazneli rendelerden var. Arkasında haznesi var.
Saklama kabı.
Bence çok güzel, çok kullanışlı olur bunlar. Ben de bunlardan kullanıyorum. Bunun da fiyatı dört doksan beş. Pudra tonlarında. Mit yeşili tonlarında var. dört doksan beş.
Doni var.
Contalı dikdörtgen saklama kabı var. Üçlü. Çok güzel. Pembe rengi kalmış. Bir de bunun e, mit yeşili vardı. Bunun da fiyatı on üç doksan. Lav kilitli saklama kabı var. Ölçü olarak üç yüz yetmiş beş cc olarak geçiyor büyüklükte. Bunun da fiyatı e, yedi doksan kilitli. Çok güzel. Bunlar çok kullanışlı. Ben de bunlardan kullanıyorum. Çok güzel. yedi doksan. Paşabahçe markasına ait büyük kalpli kaseler var.
Çok güzel bunlar. Çok şık, çok güzel. Büyük kase olarak geçiyor. Bunların tane fiyatı da sekiz doksan. Ve hemen yanında onun bir küçüğü var. Şu şekilde göstereyim. Çok küçük. Küçüklüğünü anlamanız için şöyle içine koyayım. Bunların fiyatları da iki doksan. Arkadaşlar Paşabahçe'nin kavanozu var. Çok büyük, çok güzel. E, kapağı vakumlu. Bu şekilde. Şöyle. Boyut olarak da şöyle e, iki litre büyüklüğünde var bunun. iki, iki litre, evet. iki litre. Hangisi?
Şu elindeki kavanoz.
Bunun fiyatı on yedi doksan.
On on yedi.
on yedi doksan, on sekiz T L.
on sekiz milyon.
Bu en büyüğü oluyor arkadaşlar. on sekiz T L. Bu şekilde.
E kadını va ama zina şey yok.
Çok güzel. Almak isterseniz alabilirsiniz. Çok güzel. Bunların bir de daha bir küçükleri de var. Onları da ben sizlere göstereyim.
on sekiz.
Arkadaşlar bir küçük boyunu buldum ben. Bu da en küçük boyu. Nereden bakarsanız yedi yüz elli milim civarında var. Bunun orta boyu yok. Orta boyu gelmemiş. Biliyorsunuz üç boy olarak gelecekti. En büyük, orta, bir de küçük boy olarak. Orta boy gelmemiş. En küçük boyu da on üç doksan. Bu elindeki on üç doksan. Lav'ın küçük kaseleri var. Kare küçük kase olarak geçiyor. Bunlar da e, iki doksan, üç T L'lik bir fiyatı var arkadaşlar. Çok güzel. Bu tarz kaseler kullanışlı oluyor arkadaşlar. Sizlere tavsiye ediyorum. Ben de evde bu tarz kaseleri kullanıyorum çünkü. Arkadaşlar çok tatlı şekilli tavalardan var. Bunlara bayıldım ben. Çok güzel çocuklarınız için. İçinde omlet, krep, bu tarz şeyler yapabilirsiniz. Bence harika bir şey. Şöyle farklı renkleri var. Pembeli. Bunun sap kısmı pembeli. Yeşillisi var. Ve sarılısı. Bunların da fiyatları on iki doksan.
Şöyle. Kız erkek çocukları için ayakkabılar var.
Bunların fiyatı ne kadar? Kılıçlar.
Hangisi abla?
Yastık kılıf.
Abla vallahi yazarım senin fiyatı.
Bunların fiyatları da on yedi doksan. on sekiz T L'lik bir fiyatı var. Çok güzel, çok kaliteli duruyor arkadaşlar. Hemen alın derim. Çocuğunuza, kız çocuğunuz varsa hemen alın. Pembe tonlarında pudra pembesi. Şöyle çıkartabilirsem.
Yok tamam. Ben kaçamam ki ya.
Ve lacivert tonunda var. Dediğim gibi on yedi doksan fiyatları.
Şuna bana bir şeker
Arkadaşlar küçük çocuklar için terlikler var. Çok güzel. Ben bunlara bayıldım. Çok güzel. Erkekler için ve kızlar için var. Bunların fiyatları da on yedi doksan. Şöyle göstereyim ben sizlere. Çok güzel, çok tatlı duruyor.
Bakın burada da katlanıyor.
Büyükler için de terlikler var.
Tamam.
Bu şekilde. Bunlar bayanlar için ve erkekler için de şöyle. Bunların fiyatları da on beş doksan. Gayet güzel. Spor çantası var. Baya güzel, kaliteli duruyor arkadaşlar. Büyük de spor çantası olarak geçiyor. Bunun da fiyatı yirmi sekiz T L. Lüks kilimlerden var. Ben göstereyim şöyle desenlerini. Farklı desen ve renkleri zaten var arkadaşlar. Ebatları da seksen çarpı yüz, yüz, yüz elli santim olarak geçiyor. Sanırım iki renkten getirmişler. İki desen ve iki renk. Ve şöyle bir desen rengi var. Fiyatları on sekiz doksan. Ayakkabı hurcu var. Resimde de görüldüğü gibi arkadaşlar. Fiyatı dokuz doksan. on T L'lik bir fiyatı var. Altılı bavul organizeri diyor. Gayet güzel arkadaşlar bu.
Fotoğrafta da gördüğünüz gibi bunun da fiyatı on dokuz, on dokuz doksan arkadaşlar.
Var var, ondan da var. Şu mavi olan değil mi? Minderdir bu.
Çanta düzenleyicilerden var. Mint yeşili renginde ve pudra renginde. Bunların fiyatları da sekiz doksan beş arkadaşlar. Gayet güzel. Çekmeceli, iki gözlü,
Yok abla, robot.
iki bölme çekmece diyor.
Abla üst bakmasanız müşteriye üstten baksanız.
Bunlar çok güzel, çok kullanışlı olur bunlar. Ee, bunun da fiyatı on dört doksan beş arkadaşlar.
Ama baltadan sığdı.
Alüminyum kap matı var. Bunlar sporcular için arkadaşlar. Ee, boyut olarak e, yüz seksen çarpı elli santim diyor.
Bir de var.
Bunların da fiyatları on dokuz doksan.
İşini kaybetmeyin ablam. Zaten değişim <laughs> bir tane kalmış.
Arkadaşlar iki bölümlü çekmece düzenleyicinin e, farklı renkleri de var. Bu yeşil, mint yeşili.
Bunlar kalmadı abla. Mat var şöyle kamp çadır.
Şöyle bir pembe tonlarında var.
Bunlar kaldı. Balta var şu. Çok amaçlı kutu.
Ve kremsi tonlarda var. Koyu koyu krem.
Vallahi Rıdvan Bey yok herhalde.
Dediğim gibi on beş T L'lik fiyatları var bunların arkadaşlar.
Bunlar on altı.
Çekmece düzenleyici de var. Bunlar çok kullanışlı olur arkadaşlar. Çekmecelerinizi düzenler. Çekmece içine kurarsınız. Ve bölmeli olduğu için karışıklığı engeller. Çok güzel. Çok işinize yarar bu. Ee, bunun da fiyatı sekiz doksan. Bunun da farklı renkleri var. Pembesi, e, kremi, bir de yeşili var bunun da. Arkadaşlar kız çocuk lisanslı tişörtlerden var. Göstereyim ben sizlere. Ve şöyle bir açılmış hali var. Bunu da açmışlar. Fiyatları on bir doksan. on iki T L'lik bir fiyatı var. Arkadaşlar tabii ki BİM çocukları da unutmamış. Çocuklar için de şöyle oyuncaklar, hamur, hamur setleri falan getirmiş. Bunların küçük hamur setleri olarak geçiyor. Bunların fiyatları da beş doksan beş.
Onda.
Arkadaşlar şöyle bir oyuncak var. Bunda fiyatı yazmıyor. Baktım ama göremedim maalesef arkadaşlar, söyleyemeyeceğim. Ve şöyle bir boyama kitapları var.
Bundan da var ha. Scooter.
Bunlar da şöyle göstereyim ben sizlere çocuklarınız için. Gayet güzel boyama kitapları.
Bunların fiyatları da iki T L arkadaşlar. Arkadaşlar sanırım bütün aktüel ürünleri gösterdim. Benim bütün göstereceğim bütün ürünler bunlar da. Gelmeyen ürünler de vardı. Ve gelip de hemen biten ürünler de vardı. Ben de bayağı kapıda bekledim. Saat dokuz olmasını bekledim. Girer girmez herkes aldı, bitirdi. O şekilde çekemedim bazı ürünleri sizlere. Kusura bakmayın. Tekrardan başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.